Televizyonların çılgın bedişi Türk pop müziğinin kaderini nasıl değiştirdi? Yonca Evcimik konservatuvarda dans ve bale eğitimi alıp tiyatro sahnelerine hızlı bir giriş yaptı. 1988'de Grup 88 ile Eurovision Türkiye elemelerine katılarak ilk büyük sınavını verdi. Ama şans onun yüzüne 1991'de çıkardığı Abone albümüyle güldü. Kendine has tarzıyla Türk pop sahnesini dansıyla, enerjisiyle ve gençlik ruhuyla sarstı. Kariyerinde hızla ilerlerken 1993'te Madonna'nın İstanbul konserinde ön grup sahnesinde yer alması yerli pop için büyük bir prestij anıydı. Sadece kendi başarılı kariyeriyle yetinmeyen Yoncimik, 1996'da Türkiye'nin ilk erkek grubu Birkaç İyi Adam ve kadın grubu Çıtır Kızlar'ın kurulmasını sağlayarak ortak işlere imza attı. Ve daha sonra bu birliktelik sayesinde pop kültürüne farklı sesler dahil oldu. Aynı yıl sürpriz bir projeyle televizyonda Çılgın Bediş'e hayat verdi ve karakterin gençlerde yarattığı etki onu kültürel bir fenomen haline getirdi. Bugün hala remake'ler, remixler ve yeni işbirlikleriyle genç kuşaklarla kurduğu güçlü bağ sayesinde sektördeki yerini koruyor ve 90'lar ruhunu yaşatıyor. Bu arada Çılgın Bediş dizisini seyretmiş miydin?
Aboneyim abone.